Canlar arkadaşlar, bugün kovboy oyunu. Burada atları var, bu var, bundan var, arkada bunlar var, atlar var.
Aa Bekir Batu, At arabası da mı var içerisinde?
Evet.
Aa, kovboya bakar mısın? İki tane at, bir tane de kovboyun üstünde bir at. Oo, harika bir oyuncak seti bu. Heyecanlanıyor musun bunu açmak için?
Evet.
Bugünkü hediyen çok güzelmiş Bekir Batu.
Evet, bunu yarın açacağız.
Yarın mı açacaksın?
Evet.
Peki yarın açacağın zaman bir video bizim için hazırlar mısın?
Hazırlarım.
Paşa da çok meraklı değil mi Paşa? Meraklı mısın oğlum? Ha? Akıllı oğlum benim. Evet. Güzel iki ekip birlikte oyuncağını açmak için sabırsızlanıyor.
Anne, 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 anne.
Arkadaşlara bir şeyler söylemek ister misin Bekir Batu?
Söyleyebilirim.
Tabii. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz.
Görüşmek üzere. Sizleri çok
Paşa, Paşa. Sen ne diyorsun oğlum? Miyavlamak ister misin? İyi akşamlar diyor musun oğlum? Ha? Göz mü atıyorsun sen oğlum? Ha? Utandı bizim Paşa'mız ya. Size Paşa'dan iyi akşamlar.